Henüz dört aylık bile değil ama bu bebek babasının onu eğlendirmek için yırttığı kağıt parçalarına gülmekten kendini alamıyor. Peki bu gülücükler bize bebeklerin beyni ve gelişimleri hakkında neler anlatıyor? Londra Üniversitesi'nden Doktor Caspar Addyman, internet üzerinden başlattığı araştırma anketinde ana babalara bebekleri neyin güldürdüğünü soruyor. Bugüne dek tüm dünyadan altı yüzden fazla kişi ankete yanıt vermiş.
Laughter and, and smiles at the start
Gülümseme ve kahkahalar çok erken yaşlarda başlıyor. Bu da bize gülücüklerin bir tür iletişim yolu olduğunu düşündürüyor.
which leads us to think that laughter is a form of communication.
Bir bebek konuşmayı öğrenmeden çok önce annesiyle bu yolla iletişim kuruyor.
Little mother and baby communicate with each other well before language appears.
Peekaboo.
Across all ages and, and all the countries that we surveyed, peekaboo it's the absolute best combination of all the great things about laughter.
Tüm yaş gruplarında ve incelediğimiz tüm ülkelerde C E en yaygın olarak görülüyor. Bu gülmenin tüm yönlerini en güzel ortaya koyan oyun aslında.
So, first of all, there's a surprise there, but it's a nice surprise.
Çünkü içinde bir sürpriz var.
Mummy's gone away and now, oh goodness, she's come back.
Bebek, "Aa annem nerede?" diye düşünürken annesi bir anda ortaya çıkıyor.
And secondly, it's incredibly social. It's mummy, it's your favourite person in the world.
Öte yandan sosyalleşmenin iyi bir yolu.
Dominic is just three and a bit months old.
Anket sonuçlarının değerlendirmesi sürüyor ancak tüm bulgular espri anlayışının erken yaşlarda başladığına ve bebeklerin gelişiminin önemli bir parçası olduğuna işaret ediyor.